Ve maç sonunda Livergool takımından Mehmet Uran ve Mehmet Zeybek'le birlikteyiz. Beyler, güzel galibiyet. İkinci yarı oyundan düştünüz ama rakip bunu değerlendiremedi. Serkan, Kadir ve Murat Keyfli'nin harika oyunuyla da galip geldiniz.
Öyle oldu biraz.
Neler söylemek istersiniz? Kaptan, senden başlayalım.
Buyur kaptan, sen varsa ben.
Ya öncelikle bugün biraz maçın başında aslında iyi başladık maça da. Ya ben kendi adıma konuşacak olursam biraz ileride bacaklarım ağrıdığı için biraz şey yapamadım, koşamadım. O konuda biraz sıkıntı vardı. Ya bir de öndeydik aslında, bu maç daha farklı da olabilirdi. Bir 2-3 hafta maçta oynamadık. Biraz maç eksiğimiz de vardı. Böyle bayağı oynamadık. Hani yine ben takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum hepsini. Serkan defansta olsun, Kadir olsun, Mehmet, Kürşat, Asım. Özellikle Murat abi. O da yine golünü attı.
Çok iyi aynen.
Kürşat da aynı şekilde. Ya bugün takımca iyiydik ama maçı verebilirdik.
Ben sadece
Biraz bir ikinci yarı oyundan koptuk. Biraz bir gerginlik de yaşandı. Hani faul pozisyonunda oldu. Yine Kadir de bayağı kurtarışlar yaptı. İyi kurtardı. Hani önümüzdeki maçlar daha iyi olacak. Bir 2-3 hafta maç yapmamanın eksikliğini bu maç biraz hissettik. Rakibi de tebrik ediyorum. Takımlara da başarılar diliyorum.
Teşekkürler kaptan. Mehmet Uran.
Valla bugün uzun bir zaman sonra maç yaptık. <laughs> Selam göndermek için ben geldim. Tüm takımın ayağına sağlık. Başta Kürşat, Asım, Mehmet ve Murat abim olmak üzere. Karşı takım da iyiydi ama biz sonlarını daha iyi değerlendirdik. Bulduğumuz pozisyonları da değerlendirdik. İyi oldu, mutluyuz. Önceki maçta da bakacağız. Buradan Fatma, Batuhan, Nazlı ve Burcu'ya selamımı gönderiyorum. İyi akşamlar.
Beyler, ayağınıza sağlık. Bir sonraki maç için başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz.
Tebrikler.